Hadi bakalım. Belli olsun bakalım kimdir?
Abi listeyi düzelt. Böyle birleşme mi olur ya? Şirin abi zaten bizi piç gibi koydu ortaya. Böyle bir şey mi var ya?
Niye yapıyor buna? Adam olsunlar. Ben öyle. Bak, benim özür raporum var, engel raporum var. Ben adam ölürsem ceza vermem. Abi.
Geldiğimiz noktaya bak. Defterlerini açalım diyorlar. Kafalarına göre isim yazıyor.
Ya çeksinler ya. Doğruyu söylüyor, çeksinler.
Allah şöyle çeksinler, bizim kaybedecek veya şeyimiz yok. Biz bu siyaseti yalakalık için yapmıyoruz. Biz de F K beş olarak kullanmıyoruz. Bitti. Aynen biz de kullanmıyoruz. Ha, bu kadar basit.
Aslan tezgahlar. Açık ve net söylüyorum. Oy kullanmayacağız arkadaşlar. Oy kullanmıyoruz arkadaşlar. Gelin. Böyle bir birleşme oluyor ya. Birleşerek kazanacaklarmış. Nasıl birleşme?
Beni bol bol çekin ablacığım, beni çekin boş ver.
Adamlar aile şirketi kurmuşlar buraya. Aile şirketi. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir yönetim yok. Olmaz.
Evet, evet, evet. Evet. Acayip satışa getirdiniz. Bu ne biçim birleşme ya?
Hadi,
hani on bir tane il delegesi yazıyordunuz. Hani nerede? Hani beş tane yönetici nerede? Siz bunu yapıyorsanız ben başka bir şey demiyorum. Rezil ediyorsunuz. Alın aslanlar ticaret olarak kullanın partiyi.